Merhaba arkadaşlar, İNCİSU TV kanalına hoş geldiniz. Şimdi size Toca Boca Life World evinin makyaj odasını göstereceğiz.
Makyaj. Hı hı.
Aç bakalım şu Toca Life defterimiz arkadaşlar.
Aa, anne yanlış olmuş.
Aa, hastane odasını açmışız. Şurası market. Dur gösterelim madem.
Market.
Şurası market arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda marketi göstereceğiz. Burası çocuk odası.
Evet arkadaşlar.
Şimdi makyaj odası.
Arkadaşlar siz onu çekmeyi çok istemiştiniz değil mi anne?
Evet. Şimdi arkadaşlar bunlar da benim çizdiklerim.
Ben
Şunlar çıktıdan arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu üçü.
şu o evet.
Bunları ben çizdim. Boyamasını İncisu yaptı.
Hı hı.
Şimdi yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Tamam, yerleştireyim anne şöyle. Bu da buraya.
Aynamız, evet.
Anne bu bence burada kalsın anne.
Bu da pufumuz arkadaşlar.
Hı, pufumuz o şuraya gelsin anne.
Onu bence oraya koymuyoruz İncisu. Şuraya yere koyabilirsin. Bu parfüm arkadaşlar. Biraz minimal çizdik ve minimal kestik arkadaşlar.
Çünkü gördüğümüz video.
Biliyorsunuz kozmetik ürünler bunlar.
Şu saatimizi şuraya koyayım mı? Anne şu saati buraya mı koyalım buraya mı?
Fark etmiyor. Sen neresini istiyorsan, neresini uygun görüyorsan kızım.
Anne. Hı hı.
Şurada <laughs> pudra.
Pudra.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Anne buraya da şeyini koyalım mı? Şöyle eşyalarını.
Evet kızım, koyabilirsin.
Dur aynayı birazcık yukarı koyalım benim.
Bu yüz maskesi arkadaşlar.
Anne onlar bence orada dursun anne.
Evet.
Çünkü öyle olmuyor çünkü.
Ay kaldıramadım.
Annem çünkü hem videolar çizmiyor da ama hem boyamak çok zor değil mi anne?
Bu da gözlük arkadaşlar. Buradaki de gözlük.
Şu da şöyle.
Şurada kalsın.
Bunu buraya koyalım. Ay, şunu da şuraya koyalım.
Orada olmaz kızım. Bu niye burada dursun anneciğim? Şöyle sıkıştır bir yerlere.
Boş ver. Şurası olur.
Aslında şu çekmeceleri açılır bir şekilde yapacaktım arkadaşlar.
Evet ama annem bir sayfa bir sayfa atlamadığı için değil mi?
Evet, sayfa atlamadığım için arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Üstüne dökülmesin diye böyle bir tane havlu yaptık.
Evet.
Ama bence yere, bunu da üstte. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.